Allah razı olsun. Allah nazardan korusun. Dokunmasın onlara inşallah. Benim nazarımda değer mi acaba? Evet. Maşallah. Bin kere maşallah diyeyim. Allah razı olsun. Bunlar dün bizim beklediğimiz şeylerdi. Bir gün gelecek esasen bu yerleri o anlayışta olan insanlar lebalep dolduracaklar. Ve insanlık onlara bakacak, ibret alacak onlardan. Onları örnek kabul edip arkalarından yürüyecek falan. Şimdiden onun emareleri, küçük çapta emareleri. Kendimize vermeyiz bunları. Allah'ın lütfu. Cenab-ı Hak bize bu türlü şeylerde istihdam buyuruyor. Evet. Onun bir lütfu, farklı şey. Ama acizane arz ettiğim gibi şeytan boş durmuyor. Kendi ülkemizde bize yaşama hakkı tanımadılar. Biliyorsunuz. Evet. Yürüdüğünüz yol doğru yol. Yürümeye devam edin. Aksatmayın inşallah Teala. Evet, Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e merhamet buyuracaksa sizin bu samimi gayretlerinizle, himmetlerinizle olacaktır. Durup dururken olmaz onlar. Evet, bu samimi gayretler yarın ne türlü semereler verir, onu bekleyip göreceksiniz. Bir dünlere bakın sadece. 3-4 tane bayanı bir araya getiremezdiniz. Bir de bugünlere bakın. Bir de bunun çiçek açtığı yarınlara bakın. Açtığı günler, yarınlara bakın Allah'ın izni inayetiyle. İnşallah. İnşirah. Bu inşirah günlerini intizar ediyoruz.
Bugünün altın nesli nasıl olabilir? Böyle kısaca da olsa bize arkadaşlara ifade ederseniz çok memnun oluruz efendim.
Estağfurullah. Onlar o işin başındalar. Elhamdülillah. Gönüllerini vermişler o işe. Bu birdenbire olmuyor yani. İnsanların iftihar tablosuna bağlı. O yayınlar demek saygısızlık olur. O mübarek kitleler esas, o nurani kitleler öyle birdenbire olmamış yani zamanla. Bunlar o işi yaşarken yapmışlar, yapmışken yaşamışlar hep. Onlar Bir gün gelmiş, imrenilen bir toplum olmuşlar Allah'ın izni inayetiyle. Ve aşağı yukarı o Raşid halifeler döneminde tamam, daha sonraki dönemlerde de değişik şeylerde, Emevilerde, Abbasilerde, hususiyle Osmanlılarda hep yavaş yavaş olmuş yani. Ben Süleyman Şah'ın, Osman Gazi'nin, Orhan Gazi'nin işe başladıkları zaman hemen her şeyi biliyor değillerdi yani. Fakat zamanla o meselenin tam temsilcileri oldular. Allah'ın izni inayetiyle bile. Ve biz onu devletler muvazenesinde muvazene unsuru olarak gördük hep. Kadınıyla, erkeğiyle. Böyle gördük onları. Evet. Ama her zaman o ideal nesli yakalama da mümkün olmayabilir. Zor bir şey. Kendi için yaşamama esasen. Hayatını başkalarının varlığına vakfetme, adanmışlık. Evet. Evet. Bu şeyin şu andaki hizmetin bu hızlı açılımında esas zannediyorum en önemlisi de adanmışlık meselesi. Başka bir derdimiz yok bizim. Evet, sadece Namı Celili Nebevi'nin dünyanın dört bir yanında bütün insanlık duysun derdimiz bu. Evet, öyle olursa o, biz huzur içindeyiz. Evet, gerçekten yapmamız gerekli olan şeyi yapmış olacağız. Evet, o fedakarlık, o hasbilik. Ama bir dönemde dünyanın dört bir yanına giden sizin arkadaşlarınız da yani. Evet, hiçbir imkanları yoktu. Ellerine çantalarını aldılar, gittiler. O Rusya'nın yıkılmasıyla Asya'ya giden arkadaşları ben bugün hatırlıyorum yani. Evet. İnandırıcı olmanız ona bağlı sizin. Kadın, erkek. Öyle gidildi, öyle katlanıldı. Öyle o mesele öyle o şekilde duyuldu, hissedildi. Bugünlere gelinildi. Bir gün dünya meselesi olması o ölçüde fedakarlık ister. İnşallah siz onu da yapacaksınız. Allah'ın izni inayetiyle.
Kaldılar arkadaşlar yani. Hiçbiri gittiği yerde problem var diye geriye dönmedi. Kaldılar. Gittikleri yerlerin neresi olduğunu bilmiyorlardı. Moğolistan'a gittiler, bilmiyorlardı yani. Ama gittiler Allah'ın izni inayetiyle her yerde ocaklar tüttürdüler. Meşaleler yaktılar. Evet. Mevlana'nın dediği gibi bir mum başka bir mumu tutuşturmakla ışığından hiçbir şey kaybetmez. Halihazırdaki durumu ben şahsen öyle görüyorum. Onlara şahıslara vermiyorum. Allah'ın lütfu bir ihsanı bize ona göre vaziyet almak icap eder herhalde. Evet. Allah kerim. Evet. Zahmet etmeseniz keşke. Evet. Ömrüm vefa ederse inşallah önümüzdeki yıllarda yine bir araya geliriz.